Biz gerçek bir evlilik yapabiliriz.
Geçen aylarda final yapan Hercai dizisinin yareni İlay Erkök'le Harun'u Ahmet Kayakesen yılın en iyi dizi çifti ödülünün sahibi oldu.
Sanırım enerjimiz ekrana da ve izleyen insanlara, seyircilere, bizi oylayan herkese geçiyor. Bu çok güzel bir şey. Dostluğumuzun yanında iyi bir partner olmamız da çok önemli bence. O yüzden teşekkür ederiz.
Neler söyleyeceksiniz?
No, İlay her şeyi söyledi. Yani evet, bizi bu ödüle layık gördükleri için teşekkür ederiz.
Biz gidelim.
Tabii ki Hercai projesi içerisinde çok değerli oyuncularla çalıştık. Yani her biri ödüle layık oyuncular ayrıca onlar da. Ama biz bu organizasyon için bizi layık görmüşler bu ödüle. Biz de geldik, ödülümüzü aldık. Şimdi evlerimize gideceğiz.
2017 yılında çekilen Seni Gidi Seni filminde de partner olan ikili çok iyi anlaştıklarını söyledi.
Enerjiniz de çok iyi tutmuştu.
Evet, yani Ahmet'e ben zaten hep sataşıyorum ve arkadaşlığımız dediğim gibi çok eskiye dayandığı için birbirimize karşı tamamen rahat olabiliyoruz.
Evet.
Bir aramızda bir mesafe hiçbir zaman olmadı açıkçası.
Evet, daha eski tanıştığımız için, projeden daha eski tanıdığımız için birbirimize bazı toleransları sağlayabiliyoruz tabii
Evet.
Sizi de o zamanlarda yakıştıranlar vardı.
birbirimize.
İlk ağızdan <laughs> sizden duyalım hani.
İşin magazin kısmına girmeyelim. Ödül aldık işte. <laughs> Yok ya tabii ki ne mutlu.
Ne güzel bizi böyle...
Güzel bir uyumumuz var. İnsanlar da beğeniyorlar ve hepimizin farklı hayatları var.
Evet. Kesinlikle.
İki başarılı oyuncu yeni projelerinden bahsetti.
Görüştüğümüz var. İkimizin de hani hatta bazen aynı projelerde bile görüştüğümüz oluyor şu an. O yüzden de hani daha netlenmeden bir şeyler söylemek çok doğru olmaz. Bir tane ben internet dizisine bir tane bir şey yapacağım. O kadar söyleyebilirim.
İyi, süper ilacım.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol.
<laughs> Hayırlı olsun.
Dijitali mi daha çok tercih etmeyi düşünüyorsunuz? Hani yaz, hani pandemi de bitmedi.
Yo, öyle bir şeyim yok açıkçası. Yani tabii ki dijital de çok güzel. Orada da çok güzel ve farklı projelerde yer almak istiyorum. Ama ekran önünde yani daha çok halamın, ailemin izleyeceği, yani beni izleyecek diğer kesimdeki insanları da unutmak istemiyorum ve onlar da beni izleyebilecekleri bir projeyle de dönmek istiyorum televizyona tekrardan.
İlay Erkök'ün geçen günlerde katıldığı Bir Başka adlı YouTube programında sarf ettiği "Dünya sadece erkeklerden oluşsaydı kavgasız olurdu" şeklindeki sözleri tepki çekmişti.
Sence dünya sadece erkeklerden oluşsaydı nasıl bir dünya olurdu?
Kavgasız.
Sadece erkeklerden oluşsaydı.
Evet, erkekler <clears throat> genelde kadınlar yüzünden kavga ettiğini ben düşünüyorum. Aslında biraz yanlış anlaşılan ve kesilerek biraz iletilen bir cümle olmuş. Biz kadınlar çok değerli insanlarız, çok değerliyiz.
Değerlisiniz.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Değerlisiniz.
Bu yüzden de benim de annem var, benim de kadın olarak teyzem var, babaannem var, anneannem var ve böyle bir şey söylerken ne cümlelerimi aslında ne şekilde ifade etmek istediğimi beni tanıyanlar çok iyi biliyor.
Konu
Fakat bazen ekranı unutup daha samimi yaklaştığımızda daha farklı linçlenmeler oluyor. Onların hiçbirini demek istemedim. Yani demek istediğim şey zaten o değildi. Biz kadınlar dediğim gibi çok değerliyiz. Ama en kötüsü böyle şeylerde yine kendi cinsiyetimizden ağır hakaretler işitmek çok üzücü. Çünkü bunları benim ailem de görüyor.
Demek istediğim dediğim gibi bu değildim.
Haksız yere eleştirdiğinizi düşünüyorsunuz herhalde.
Birazcık da öyle düşünülüyor. Yani bardağın her zaman biz biraz boş tarafını görüyoruz sanırım. Dolu tarafına bakmıyoruz.
O zaman teşekkür ediyorum. Nice nice ödüllere dileyim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.